Evet, şu anda 115 yaşındaki Fatma ninemin yanındayım.
Sofraya koyduk ekmeği, kırardım abi bir lokma ekmek yerdim. Çok yemezdim ki uşaklar sormazdı. Çok açlık çektik, çok. 115 yaşında.
115 yaşındasın.
Ya bile öyle değil, ne bileyim. Başımın damarları tıkanmış.
Amcayı özlüyor musun?
Ya yok ben ne?
Dedeye çok aşık mıydın?
Gördük mü kaçar. Ben istemedim ki gitmek.
Kaç yaşında evlendin?
Ben 5 yaşındaydım ama nüfus kağıdını çıkarttılar. Peynirli yaşlı.
Ya.
Babam öyleydi, abi öyleydi. Ama annem öyle değil. Kara bir şey görüyorum artık.
Tamam. Kara bir şey mi görüyorsun?
Evet, telefon işte.
Nineciğim.